Herkese merhabalar. Bugün mutfağımda yoğurt mayalıyorum. Tava yoğurdu yapacağım ve bakraçta yoğurt yapacağım. Çiğ süt kullanıyorum. Öncelikle çiğ sütümü kaynatmakla işe başlayacağım. Öncelikle çiğ sütümü tenceremin içerisine alıyorum. Tenceremin kesinlikle ıslak olmaması gerekiyor. Tenceremin içerisine sütümü aldım ve ocağımın altını açıyorum. 3 litre süt kullanacağım. Her 1 litre için 1 yemek kaşığı yoğurda ihtiyacım var. Ben 3 litre için 3 yemek kaşığı yoğurt aldım kenarıma. Muhakkak oda ısısında yoğurt olması gerekiyor. Şimdi sütümü kaynama noktasına getireceğim ve ondan sonra yaklaşık bir parmak sütüm eksilene kadar iyice kısık ateşte kaynatacağım. Şimdi ocağımı yüksek ateşte açtım. Sütümü kaynamaya bırakıyorum. Bu esnada hafif hafif karıştıracağım. Başından ayrılmayacağım ve sürekli sütümü havalandıracağım kaynamaya başladığından itibaren. Sütüm kaynama noktasına geldi. Bir süreden sonra bıraktım. Şu şekilde içerisine kepçeyle birlikte bu köpük iyice yükselene kadar yüksek ısıda bekliyorum. Bakın içerisine zaten bu şekilde tahta kepçe koyduğumuz zaman zaten sütümüz kabarsa bile taşmıyor. Evet, sütüm iyice kabardı. Şimdi sütümün altını kısıyorum. En kısık seviyesine getirdim ve bu aşamadan sonra sütümü ara ara şu şekilde havalandırarak kaynamaya bırakacağım. Dediğimiz gibi bir parmak eksilene kadar sütümü havalandırarak kaynatmaya devam edeceğim. Başından ayrılık 35-40 dakikadır havalanarak sütümü kısık ateşte pişirdim. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Süt seviyem ilk koyduğum zaman şu noktalardaydı. Bir parmak kadar yaklaşık gerçekten çekti. Çekmesinden kasıt ne? Maalesef sütlerimize karıştırılan su oranı. Kaynadıkça o buharlaşıp o sütümüzün içerisinden su gidiyor ve direkt Geriye böyle yağlı sütümüz kalıyor. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve sütümü tava yoğurdu yapacağım kabıma ve bakraçlarıma şu şekilde pay ediyorum. Evet. Şimdi sütümün mayalamak için belli bir ısıya gelmesini bekleyeceğim. Sütlerim mayalanmak için belli bir ısıya geldi. Belli bir ısı nedir? Serçe parmağımızı sütlerin içerisine daldırıyoruz. Yaklaşık 8-10 saniye kadar sayıyoruz. Artık o saniyenin sonunda elimiz böyle yanıyorsa biraz çekme ihtiyacı duyuyorsak evet o ısıya ulaşmışızdır demektir. Videonun başında da söylediğim gibi 3 yemek kaşığı yoğurdumu tahta kaşıkla almıştım. Taze bir yoğurt, yani ekşimiş olmaması gerekiyor. Bunun içerisine sütün kenarından hafifçe bu şekilde alacağım ve yoğurdumun içerisine koyacağım. Bunu yapmamın amacı da sütle yoğurdu aynı ısıya getirebilmek. Ekşimesini istemiyorum. Şimdi bu şekilde çırpıp yoğurtlarımın içerisine, sütlerimin içerisine pay edeceğim. Çok güzel bir şekilde çırptım. Pürüzsüz bir hale getirdim. Şimdi mayamı şu şekilde hafifçe kaymaklarını çok fazla rahatsız etmeden yer açarak mayamı kenardan ilave ediyorum sütüm içerisine. Ve şu şekilde hafif hafif karıştıracağım. Evet. Aynı şekilde tava yoğurdu yapacağım. Sütün içerisine de yoğurdumu alıyorum. Hafif hafif kenardan Şu şekilde. Son olarak buradaki bakraçımın içerisine de mayamı kenardan ilave ederek şu şekilde karıştırıyorum. Evet, hepsi bu aşamadan sonra mümkün mertebe yoğurt kaplarımızı oynatmamamız gerekiyor. Rahatını kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi üzerlerine şu şekilde tel süzgeç koyuyorum ki hava almasını istiyorum. Yani buharlaşıp tamamen orada oluşan suyu yoğurt üzerinde görmek istemiyorum. Üzerini örteceğim. Havlunun çekmesini istiyorum. Şu şekilde siz de benim gibi daha önceden şu şekilde hazırlığınızı yaparsanız, altına bezi koyup üzerinde yoğurdunuzu mayalarsanız yoğurtlarınızı hareket ettirmemiş olursunuz. Şimdi yoğurtlarımı uykuya gönderiyorum. Evet. Şu şekilde üzerlerini örteceğim. Şekilde ona yetişmediği için farklı bir bez koydum. Şimdi üzerini tekrardan örtüyorum. Yani iyice sarıp sarmalıyorum. Bu şekilde minimum 4-6 saat bekletmekte fayda var ama daha uzun sürede tutabilirsiniz. Ben daha uzun süre tutuyorum. Yaklaşık bir 10-12 saati buluyor. Geceden mayalıyorum. Sabahleyin direkt açacağım. Süzgeçleri çıkartacağım ve buzdolabına alacağım. Bir gece muhakkak buzdolabında bekletiyorum. Vaktiniz yoksa 12 saat falan da bekletilebilir. Ondan sonra direkt tüketebiliriz. Herkese günaydın. Şimdi yaklaşık 9-10 saat kadar mayalanmakta olan yoğurtlarımı sizlerle birlikte açıyorum. Çok sıkı bir şekilde sarmıştım yoğurtlarımı. Şimdi ben de çok heyecanlıyım. Evet, yoğurtlarımı açıyorum. Gayet güzel gözüküyor. Dava yoğurdum. Şimdi bakraçtaki yoğurtlarımı açıyorum. Evet. Onları da şu şekilde göstermek istiyorum size. Bakın gayet güzel yoğurtlarım tutmuş.
Şu şekilde. Bakın. Şimdi hemen yoğurtlarımı buzdolabına kaldıracağım. Üzeri açık bir şekilde yaklaşık bir gece boyunca bekleteceğim. Ama dediğim gibi 12 saat kadar da yine yeterli olabiliyor. Bir gece bekleyince çok daha güzel oluyorlar. Üstü açık olacak. Bir gece sonrasında direkt yoğurtlarımı tüketmeye başlayabileceğim. Sonucu mutlaka göstereceğim size. Herkese merhabalar. Yoğurtlarım artık tamamen oldular. Buzdolabında bir gece beklettim ve şimdi sizlerle son halini paylaşmak istiyorum. Bakın gayet olması gerektiği kıvamdalar. Bakın hiçbir şekilde dökülmüyor. Burada da tava yoğurdum var. Şimdi hemen sizlerle şu güzel görüntüyü paylaşmak istiyorum. Bakın misler gibi ev yoğurdu. Tam kıvamında ve kaymaklı. Bakın sizin yanınızda direkt açıyorum ve kıvamını göstermek istiyorum. Üzerindeki kaymak. Bakın. Hemen tatmak istiyorum. Nefis. Hiç ekşilik yok. Kıvamı çok güzel. Tam olması gerektiği kıvamda. Bakın tekrar göstermek istiyorum. Lütfen üşenmeyin ve kendi yoğurdunuzu yapın. Unutmadan bir gece dolapta ağzı açık bekleteceğiz demiştik. Bakın bu şekilde size soğuk halde gösterdim. Dolaptan çıkarttım. Ama bundan sonraki süreçte artık üzerlerini kapatıyorum. Yani açık bir şekilde tutmama gerek yok. Bu şekilde kapatacağım. Bu tava yoğurdumun da üzerini kapatacağım. Ve bu şekilde muhafaza edeceğim buzdolabında.